Herkese iyi geceler. İlk geceniz başlayacak. Hadi o zaman. İyi geceler. Ne oluyor lan? Bu gece bir fight oluşacak. Herkes arkalarındaki şişe kutularını alarak birbirlerine saldırabilir. Takım olmak sizin elinizde. Bismillah atarım ben. Oha, kafama geldi, kafama ayı. Benim de kafama geliyor lan. Oğlum atmayın bak ha kafamıza. Siz niye bizim kafamıza atıyorsunuz lan o zaman? Oha, oha, benim gözüme attılar lan. Beni korusun da biraz unutmayın. Yapacak bir şey bende de yok ki oğlum. Madem senin kafana attılar, onlardan intikam alırım. Ay intikamlarım. O salaklar sizi. Al bakalım. Bismillah. Kırıldı be. Öyle salak gibi atarsan tabii kırıldı. Ya kafamda kırıyor, kafamda. E, yine kırıldı. Ay yine kırıldı. Yavaş şey atacaksın ya. Çok sert at. Oğlum. Madem camlı olmuyor ben de sizi böyle dalarım. That's it. Let's get. E, gitme lan, bizi böyle yapıştı bu. Lan gitsene bebeği. Aa, kafanı kırdı lan. Olamaz. Şimdi senin var ya düdükledim işte. Oh. Ne yapıyorsun lan? Arkadaşınız öldü. Ölmedi, biz onu geri iyileştireceğiz. Yanımızda özel bir eşyamız var. Neymiş lan o? Lan göstereyim ben şimdi özel eşya size ben. Arkadaşıma saldıramazsınız. Tomato, ben de seni satabilirim he. Bana pek güvenme. Her an satma oranım var. Aa, aa, ne yapıyorsun lan? Lan ver lan şu şişi. Şu adamların kafasına atacaksın ya. Sen bizim kafamıza şişe mi atıyorsun lan? İt. Ulan şimdi göstereyim ben size. Aa! Ben hala yaşıyorum. Ölmedim.
Aa, benim gitmem lazım arkadaşlar. Git, git sen git. Bizim var. Ya. Oh. Ya. Aa, kötü, kötü başına girdi. Aa. Buraya gel lan. Ya. Aa, apış araba tekme atıyor. Aa. Ben hala ölmedim biliyor musunuz? Baygın gibi gözüküyorum. Dur. Herkes kalkabilir. Durumlarınızı girebiliriz. Tomato öldü. Apple hastaneye aldık. Seni de hastaneye alacağız. Benim ayağım gitti. E sana iğne yapsak yeter zaten. E, iğne yapın o zaman. Mal mısınız nesiniz ya? Sizinle mi uğraşacağız? Kiminle uğraşacağız belli değil hasbinallah. Sok şunu kafama. Hem ayağım ayağım gitti ayağım. Ayağa kalkmam lazım benim sıradaki oyun için. Gel biraz daha yapalım. Oğlum bana girdi yine ya. Ben getirdim soktum sana. Oo. Yuppi oturma zaman. Aa!